Merhaba, bu eğitim filmimizde Sheet Metal'deki Create bölümünü inceleyeceğiz. Parçalara form atabilmemiz mümkün iki bin on bir ile itibaren. Forms bölüm var bakın Create'teki. Buradan istediğimiz formu seçiyoruz öncelikli olarak. Örneğin şu basit olarak kap bölümündeki formu seçtim. Bakın hemen Sketch bölümü açılır. Yer belirtirim ve nereye koyacağımı belirtiyorum. Konumunu belirtiyorum ve buradan bakın onay verdiğimde hemen buraya formumuzu yerleştirmiş olur. Ve komut olduğum için hala farklı yerlere de koyabilirim. Veya geldim Forms bölümünden hemen farklı bir form daha seçmiş oldum. Örneğin şunu seçiyorum ve bırakıyorum yerine. Onay verdiğimde bakın buraya o formu yerleştirdi. Birden fazla bu şekilde formlar ekleyebiliyorum. Ve onay verdiğimde hep gördüğünüz gibi buraya atıyor. Tamamen çıkmak için de pull butonuna tıklıyorum. Bakın şimdi standart ölçülerde gelir bu formlar. İstersem üzerine tıkladığımda açılan Properties bölümünden ölçülerini değiştirebilirim. Şuradan taktım, çektim. Bakın H yüksekliği, L bir boyu, L iki boyu hepsini burada görebiliyorum. Aslında formlar atarken de bakın yer belirteyim. Örneğin şurayı belirteyim. Hemen buradaki Options bölümünden de ölçüleri görebiliyorum. Simgesel olarak gösteriyor bakın. H yüksekliği neresidir, L bir neresidir, L iki neresidir. Buradan da değerler verebilirim. Veya standartta yerleştiririm bir tane. Onay veririm. Ve pull'la çıktıktan sonra kendisine tıklarım. Hemen Properties bölümü açılır. Buradan da değerlerimi değiştirebilirim. Başka ne yapabiliyorum bir parça üzerinde? Bakın buradaki formların hepsini bu arada kullanabiliyoruz. Split bölüm var. Split'te yüzeyleri bölmek için kullanıyoruz. iki boyutta ve üç boyutta da vardı bu komutumuz. Geldim Split bölümüne. Bakın burada iki tane seçenek var. Ya düz olarak bir çizgi çizerim. Örneğin şuradan bir nokta belirtirim. Bakın ölçülü olarak da görebiliyorum. Yüzde olarak ve ölçü olarak. Tıkladım bakın bu noktayı. Noktadan hemen böldü. Ne yaptı bakın. Pull'la şurayı çekersem daha net anlayacaksınız. Yüzeyi ikiye bölmüş oldu. Bunu her yerde kullanabiliriz. Tüm düz yüzeylerde. Split dedim. İkinci seçeneğimde noktayı kendim belirlemek. Yani iki noktayı göstermek. Birinci noktam diyorum. Mesela buraya kadar bölmesini istiyorum. İkinci noktam dedim. Bakın bu şekilde böldü. Aynen diyorum ki işte şu noktadan geçecek. Şu noktadan dedim. Bakın bunu böyle ayırmış oldum. Gene bunda da bakın ölçü girebiliyorum. Bir referans noktası alıyor. Sıfır noktası burası alıyor. Yüzde olarak veya ölçü olarak girdim. Ondan sonra kesimi gerçekleştirdim. Örneğin şuradan diyorum. Tıkladım. Tuttum, çektim bakın. Gördüğünüz gibi bölmüş olduk. Split komutunu iki yönlü, yani iki opsiyonlu daha doğrusu kullanabiliyoruz.